Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçemizden biberiye toplayacağız ve biberiye yağı yapacağız. Bahçemden de şöyle bir miktar biraz görüntüler göstereceğim sizlere. Ufak tefek bir şeyler ektim, çok fazla olmasa da onlara bakalım hep birlikte. Şöyle salkım domatesler. Biz biraz geç kaldık ama ektik yani. Şöyle sarmaşık bir fasulye, 50 santim falan oluyor bu fasulyenin büyüklüğü. Sonra şöyle mısırlarımız var bahçemizde. Tabii biz rahatsız olduğumuz için bahçeyle ilgilenemedik önce. Sonrasında şey yaptık, ilgilendik. Anca bu kadar oldu. Herkesin biberi tutmaya başladı. Bizim biberler bu kadar. Şöyle bir kısmı çiçek açmış durumda gördüğünüz gibi. Bu şekilde maydanozlarımız da biraz araya gitmeye başladı ama sonradan güzelleşti. Şöyle bir bitki var. Adını hiç bilmiyorum ama seviyorum bunu. Bu ne Ceyda, biliyor musun?
Bir kere tadına baktım ama içinde küçük çekirdekleri var. Aynı biber gibi.
Değişik bir şey bilmiyorum. Değişik bir şey bilmiyorum ama sadece bakmayı seviyorum buna. Bu şekilde. Şu gördüğünüz alana bamya ekmiştik. Şöyle hatta göstereyim bamyayı. Biraz geç kalsak da ektik ama kaplumbağalardan ve başka börtü böceklerden hiç çıkmadı. Birkaç tane çıktı ve çok küçük kaldı. Şöyle reyhanımız. Bunlar kara reyhan. Bunlar olduğu zaman işte şerbet yapacağım sizlere. Sizler de izleyeceksiniz. Bunlar da çiçekler. Tabii benim değil. Nanelerim bu sene hiç olmadı. Pazardan aldıklarımdan ektim biraz ama yavaş yavaş olmaya başlıyor. Hadi gidelim biberiye toplamaya şimdi. Evet, şöyle bahçemizin biberiyesi. Normalde pek kullanmazdım ama biberiyenin faydası bayağı fazlaymış. O yüzden biberiye toplayacağız ve biberiye yağı yapacağız. Bas. Göstersene. Şöyle biberiyelerimizi topluyoruz. Ben sıyırdım dalından. Şöyle ışkınlarını koparalım da şey olmasın, araya gitmesin. Öbür türlü araya gidecek. Biberiye yağının faydaları nelerdir arkadaşlar? Baş ağrısına, romatizmal ağrılara, kas ağrılarına gayet iyi gelen, açık yaralarda kullanılan bir yağdır. Çok geniş kapsamlı faydaları vardır. Şöyle sizlere yapacağım ve kullanacağım. Şöyle leğenimin içinde şu kadar bir topladım. Bir kavanoz yapacak kadar topladım. Şimdi bunu yıkayıp kurutalım. Evet, böyle bir kavanozuma doldurdum arkadaşlar. Şimdi zeytinyağı dökeceğim içine. Saf zeytinyağı. Babamın bahçesinden. Şöyle dolana kadar Babam sağ olsun. Doldurduk. Şu şekilde ağzını da kapattık arkadaşlar. Normalde böyle hani zayıflama taytları falan giyiliyor. İşte belimize jelatin falan sarılıyor. O zaman bile bu yağın olmuş halinden sürdüğünüz zaman gayet faydalıymış. Arkadaşlarım öyle söyledi. Faydasını görmüşler. Ben normalde biberiyeyi yemeklerden önce içiyordum eskiden. Kilo vermeye de çok yardımcı oluyor. Ama yağının da içilebileceğini düşünüyorum açıkçası. Kantaron yağı içiliyor. Bu yağın da içilebileceğini düşünüyorum. Ve deneyeceğim. Artık bitki çayı bana yaramadığı için ben de yağlara sarmaya başlayacağım herhalde. Yağlardan içeceğim artık. Bu şekilde 40 gün falan bu şekilde güneşe koyacağım. 40 gün sonrasında bu herhalde kıpkırmızı olur benim tahminimce veya sapsarı olur. Ondan sonra da içindeki bitkileri süzmeyeceğim bitkilerinde. O şekilde kalsın, sürekli etkisi artsın yani bitkiler oluştukça. Bu şekilde sürekli kullanacağım bunu. Allah izin verirse. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Mümkünse tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlarınıza. İyi günler diliyorum.